Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bahçemiz kiraz bahçesi. Çok fazla kiraz ağacımız var. Bugün günlerden on Ocak ve bordo bulamacı hazırlanışını göstereceğim size. Bu mevsimde yüzde iki, yüzde üç ilk bordo bulamacını atmanız gerekiyor. Kiraz için konuşuyorum. Ee, daha sonraki etapta, yani gözler uyanmadan yüzde bir, bir buçuk oranında bir bordo bulamacı hazırlamanız gerekiyor. Bordo bulamacınızı hazırlarken e, sıvı mı toz mu buna dikkat etmeniz gerekiyor. Ben sıvı kullanıyorum. Hem tozda olan dezavantajlı e, kısım onu eritmek, o katımsı halini yitirmesini sağlamak gibi sıkıntıları var. Bunlarla uğraşmak istemediğimden dolayı sıvı bordo bulamacı kullanıyorum. Daha iyi nüfus ettiği inancındayım. Daha tasarruflu olduğuna inanç gösteriyorum. Size de sıvıyı tavsiye ediyorum. E, bordo bulamacı bildiğiniz üzere mantarla mücadele etme ilacı. E, gayet ekonomik. Misal burada bir örneğimiz var. Buradaki yosunlaşma buranın bordo bulamacına çok fazla riayet etmediği durumu. Bunlardan yer yer görürsünüz ağaçlarınızda. Burada da var. Yani bordo bulamacı işte bu tarz, bu tip mantarlarla mücadele için birebir bir ilaç. İçerisinde göz taşı ve kireç var. Benim kullandığım makine bu. Bu iki yüz litrelik bir makine. iki yüz litreye de iki litre sıvı bordo bulamacı koymanız gerekiyor. Şu an bir litrelik bir ölçüm kabım var. Bunun da arasını aldıktan sonra birer litre şeklinde hazırlamış olduğum suya biraz sonra koyup karıştıracağım ve daha sonra atmaya başlayacağım. Bu tarz işlemlerden sonra makinelerinizi temiz suyla yıkamayı unutmayın. Yoksa tıkanmaya sebep olacaktır. Bu da ayrı bir bilgi olarak sizlere söyleyeyim. Bordo bulamacını atarken dikkat edilmesi gereken bir husus, dört bir tarafını dönmeniz gerek. Yani üç yüz altmış çizeceksiniz ve en uç noktasına da sirayet etmesi gerekiyor. Yoksa ilaç vazifesini görmeyecek. Dediğim gibi bayağı bir hassas bir durum ve ilaç fazla gider az gider muhabbetine takılmayın. Ağacı yıkayın, öyle diyeyim size. Çok fazla sık ekimden dolayı drone falan gibi aletler girmediği için elle atacağım ben. Biraz çileli olacak benim için ama yapacak bir şey yok. Herkesin işi rast gitsin. İnşallah çok çok faydasını görürsünüz. Güzel ürünler alırsınız. Yapmazsak dediğimiz gibi ağaçlarımızda mevcut hastalıklar türeyecektir. Mantarla mücadele etmek için bunu yapmak zorundayız. Herkese kolay gelsin. Biraz sonra yıkama şeklini de göstereceğim.
Evet arkadaşlar, iki yüz litre suya iki litre sıvı bordo bulamacı koyduk. Görünümümüz bu şekilde. Şimdi benim makinem kendi içerisinde bir karıştırma özelliği var. Ama karıştıracaksanız bir ağaç parçasıyla, bir tahtayla yapmanızı tavsiye ediyorum. Herhangi bir e, özellikle <laughs> genelde el altında olan bıçak olur. Bıçakla, yani metalle e, bu malzemenin buluşmaması lazım. Ayrıca mutlak suretle bunu sıkarken e, vücudunuza denk gelmemesi lazım. Vücudunuza sirayet etmemesi lazım. Ayrıca bunu solumamanız lazım. Ne yazık ki e, çiftçilerimiz bu konuyu çok es geçiyorlar. Fakat bu malzeme, evet, ağaçlarımıza can verirken, kan verirken, ona bir zırh verirken bizi mağdur eder. Mağdur edebilecek bir yeterlilikte. E, lütfen bu konuya e, dikkat edin. Herkes yapıyor. Elleriyle karıştıran var, metalle karıştıran var. Bu değil. Bunu lütfen sorun, teyit edin. E, o zaman anlayacaksınız işin ciddiyetini. Ayrıca solunmamanız, kesinlikle solumamanız gerektiğini size söyleyeceklerdir. Fazla zararlı. İşte bilindiği üzere e, kanserojen madde içermekte. E, ve vücudunuzla temas etmeyecek. Arkadaşlar, bu mavi boyanın vücudunuza değmemesi gerekiyor. Lütfen bu dediğim şeyleri teyit edin ve e, ne kadar ciddi bir husus olduğunu anlarsınız. Şimdi ben kendimi muhafaza ediyorum. E, vücuduma temas etmemesi için ve solumamam için gerekli e, tesisatı kuşanıyorum. Aynı şekilde yapmanızı diliyorum. Sağlık en başta, e, önlem en başta gelir. Biraz sonra atım halini de çekip videomuzun arasına sıkıştıracağım. Şimdi arkadaşlar, sıvı sıvı olmasında fayda var. Ben sıvıyı şiddetle tavsiye ediyorum. Ve diğer o karışım, işte kireç şu kadar, göz taşı şu kadar. Bu işlere girmeyin. Yani hata yapma olasılığınız var. Bu yüzden girmeyin. Sıvı da işte tortulardan uzak durur. Sıvıyla hemen buluşur, temas eder ve ağaçlarımıza güzel temas edeceğinden dolayı mutlak suretle sıvı kullanmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi tabancamızla ne kadar, ne derece püskürttüğümüzü, ne kadar ilaç sıktığımızı gösteriyorum. En uç kısımlara gitmesini sağlıyorum. Genellikle sadece gövdeye gelse yeterli mi diye bir sual olur. Öyle bir şey yok. Bütün her yere gelecek şekilde yapmak zorundasınız. Ve üç yüz altmış şeklinde döneceksiniz.
Tabii yaparken rüzgarı arkanıza alırsanız işiniz kolaylaşır. Aksi takdirde tüm ilaç suratınıza gelir. Rüzgarı devamlı kollamanız gerekiyor.